Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor ikinin altıncı bölümü kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Ya bu dayı ne oldu ya? Dayı selamünaleyküm, neredesin? Oh bak lan daha yeni başladık. Ah karşımdan geldi ya. Ya bir selam verelim dedik, kötü mü yaptık ya? Nasıl bir adam oldun sen iyice? Biz neler yaptık ya en son, ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam tamam tamam, biz saati yapacaktık. Ben şimdi hatırladım. Biz o saatin şeylerini takacaktık. Onları nereden bulabiliriz? Dur, o adam gelmezse ben halledeceğim burayı. O adam gelmezse halledeceğim. Hadi buyur. Levyem de yok. Neyse dur. Şuraya bir bakayım ben ya. Buradan dışarı çıkıyormuş burası ya. Bende bir şey var sandım. Gelme lan. Lan nereden geliyorsun? Nasıl bir anda damladın oğlum sen ya? Levyemi aldın mı lan? Lan levyemi niye alıyorsun ya? Neredesin çocuk adam? Çocuk adam neredesin? Arkamda. Ah ah gelme. Gelme lan. Kaybol lan. Kaybol git. Hadi işine bak, hadi hadi. İşim gücüm var, seninle mi uğraş? İşine bak şimdi. Arabadan aldık. Tamam mı? Burada bir kafa mafa var. Bunların içinde olamaz. Mavi bir koltuk var. Mavi bir koltuk da olabilir mi acaba? Bu çark falan yani. Öyle düşünüyorum. Bu da geçti. Yatacak yeri buldu. Ya nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Ha tamam karşıdayım. Şuradan hemen aşağı atla. Atla. Şuraya gir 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 gir. Gelir mi bu buraya? Gelir mi o? Aga neredesin aga? Hacı neredesin? Nereye gittin? Bak bana oyun yapma. Tamam mı? Uslu uslu dur. Ah aşağı düş. Neredesin lan? Şşş, bak bak bak. Karşıma gelecek ya. Ben oraya gitmesem. Ben oraya gitsem karşıma gelecek ya. Ah burada burada bak. Bu tarafa geç, bu tarafa geç. Gelme hala. Ah git lan git. Ya bu tarafa geçiyor mu? Bu tarafa geliyor. Hayır lan hayır hayır ya. Köşeye takıldım ya. Neredesin lan? Orada dur orada. Ben şu levyeyi alayım da lazım olacak ya. Ya abi nasıl bir anda çıkıp geliyor ya? Neredesin lan? Yine aldın değil mi levyeyi? Ver. Git lan git. Ha, git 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 git. Hayır gelme. Kaybol. Gelme. Kaybol. Ya gelme. Arkama da bakamıyorum bir anda geliverir diye. Gelme oğlum gelme. Bak sıkıştım senin yüzünden. Al baga girdim. Ya baga girdim. Na? Ah tamam çıktım. Nereye kayboldum? Gelme gelme tamam tamam gelme. Anasını satayım gelme ya. Git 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 gelme ya. Git gelme. Aha lan buradan dışarısı gözüküyor. Buradan dışarısı gözüküyor. O ses ne lan? Bir çocuk ağlama sesi geliyor sanki. La oğlum aha. Aha şuraya bir ağırlık koymam lazım. Le şey açılıyor. Bir çocuk ağlama sesi geliyor ha burada. Burada bir yerde la. Lan buradan bir yerden geliyor. Bu çocuk nerede bu çocuk? Dur dur. Çocuğum seni kurtaracağım çocuğum dur. Lan git lan. Git artık ya. Oraya ne koyabilirim ben ağırlık? Bir öncekine biz neyi koyduk? Ağırlık san... Aha tamam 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 ver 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 ver. Bir öncekine de bundan koyduk biz. Ver ver ver. Tamam. Ver baba şunu. Bak çocuk burada bir yerde. Çocuk burada bir yerde. O çocuk geliyor. Aslanım dayan aslanım. Aslanım gelip kurtaracağım ben seni. Bu dünya ne işe yarıyor lan? Hiçbir şeye yaramıyor. Ne oluyor bundan? O şeyin var. Aha şakasın. Aha şeyi de bulduk.
Tamam. Kapının ağzında bekliyor ya, bak hele. Sen git bakayım oraya. Hadi bakayım. Haydi hayırlı işler. Şuraya tak. Bunu buraya tak. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Saat kaça geldi lan? on bir otuz beş. on bir otuz beş. Bu kasanın şifresi falan olabilir mi acaba o? Biraz biraz kafa patlatırsak sanki çözeceğiz bunu. Dur bakayım. Bir şansımı deneyeceğim. Hızlıca şöyle. Hızlıca bir şansımı deneyeceğim. on bir otuz beş. Tamam, çok güzel. Ne yapacağım şimdi ben bu fotoğrafı? Makineyi. Ne oldu lan? Kendi kendimizi çektik, dışarı attı bizi. Bir ayrıntı falan mı verecek bana? Ne oluyor lan? Kafayı yedi kuş. Kuş kafayı yedi. Ya hadi ya, bu sefer de gene başka bir bölüm attı bak. Gene başka bir bölüm attı. Bu sefer nereye gideceğiz? Burası neresi la? Tamam, bu sefer de buraya gideceğiz. Ora nere? Şura değil mi ora? Aynen. Burası aynen. Aynen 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 aynen. Buranın kapısı kapalıydı zaten. Buranın kapısı da açık. Kesin gene dışarılarda bir yerlerde temizlik yapacak şey var. Aa, açtırmıyor la. Elimde kürek var. Açtırmıyor ya, bak hele. Ver lan küreğimi ver. Açtırmıyor ya. Ne güzel açacaktım ben orayı. İçeri gireyim mi? Direkt paldır küldür diye daldım var ya. Buranın bekçisi de sen misin hacı dayı? Hacı dayım böyle yapma ya. Zengin olmuşsun ama adam olamamışsın. Girer girmez bizi hemen dışarı atmaya çalışıyorsun. Bunu lan elimi yaktım zaten, gelme. Vay tipine. Bak şimdi olayın birini çözer gibi olduk. Bu köpeği buradan benim çekmem lazım. Bu köpeği çekmek için oradaki eti almam lazım. Oradaki et almak için de benim bir tane şey almam lazım. Yangın söndürücü var ya, ondan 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 lazım. Kesin böyle bir sıralama lazım bana. Yangın da nereden bulabilirim? Nerede lan? Nerede bu? Nerede gördüm hani? Ah, gelme lan. Gelme. Git. Kale hemen görür görmez kovalamaya başladı ya. Tablo kımıldıyor mu? Aha yangın. Gel bakayım, gel gel. Senden bir şeyler yapacağım oğlum. Şu adam nerede? Bu adam bu adam burada değil. Bu adam ama burada değil ama içeride. Ya lan korktum ya. Bir anda geldi. Ağam ya bunlar niye beni kovalıyor? Bunların bana garezi ne? Yangın tüpüm nerede? Yangın tüpüm. Lan dur, küreğimizi atma. Ver kürek lazım. Buradan bir. Ya lan oğlum dışarıda durmuyor muydun sen ya? Kaçarım oğlum, yakalayamam beni. Ah lan ora kapalıymış. Ora niye kapalıymış ya? Oradan kaçayım dedim, kaçamadık. Şuraya yangın tüpünü geri alayım ya lan. Ver ver. Ya hala burada ya. Hala burada ya. İçeri gider misin kardeş? Kardeşim içeri gider misin? Hadi ben oyalama. Aa o diye dolanma ortalıkta. Hadi içeri git, tamam. Ah adam ya. Şöyle ya. Gir içeri. Hadi hadi ateş. Sön artık. Ver bakayım şu eti. Köpek al bakayım. Şimdi ha. Tamam. Abi biliyorum biliyorum biliyorum. Şimdi bunu nereye sokacağız? Hadi bak. Güzel soru, nereye sokacağız? Hemen hemen geldi. Hemen aşağı atladım hemen. Hiç hiç duramam hiç. Görmedi lan. Görmedi lan. Nasıl? Ya görmedi ya. Nasıl gördü ben o? Dur dur, üst kata çık çık üst kata. Bunu nereye yerleştireceğiz biz? Tablolar bir yaramıyor. Bak buraya da bir şey lazım. Tamam, oraya da bir şeyler lazım. Çoğu şey, aa bu yıldızı onun içine koyacağız. Tamam, bunu nasıl kapatacağız? Bunu nereye koyacağım ben ya? Aklıma düştü, ben bunu yaptım çok güzel bir şekilde. E şimdi de bunu koyacak yer bulamıyorum. Ha, nereye açtım lan? Buradan herhalde o adam hani bazı içeri girip yok. Aha aha. Oğlum bura Bura bir geçit ha. Bura açılıyor aynen. Bunu bir şey takmam lazım. Orayı bir şekilde açmamız lazım. Dur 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 dur. Bu elimdekini nereye koyacağım? Tam vakti değil mi piyano çalmanın? Tam vakti. Aha oğlum bunun elinde işte. Bunun elinde şey. Aynısı. Hayır lan lan oğlum o tuşa basılıyor muydu ya? Ben de bir şey sandım. Acaba dur. Tamam bunu buraya koyacağız herhalde. Bir dakika. Tamam lan tamam bunu buraya koyacağız. İçeride aynı şeyde gördük ya. E bu kaseyi aldık. Kaseyi ne yapacağız? Bir oradan bir oradan bir akıl oyunları yapmaya çalış. Geri elimize kase. Görme ha beni, görme. Ya görme beni ya. Görme beni. Çık dışarı. Hadi çık. Çık. İşim gücüm var. Ya buraya mı? Lan gel. Burada bir şeyler bundan alakalı bir şey yoktur herhalde. Buranın değil. Buranın değil. Buranın değilse diğer taraflarda bir buralara. Benim buraya girmem lazım ya. Orada bir şey. Bunu niye verdi benim elime ya? Oğlum bunu ne yapacağız ya? Buralarda ne? Bura adamın banyosu mu? Adam lüküs ya. Lüküs hayatı başka oluyor ya. Aha gemi. Gemi aldık bir tane ama ne yapacağız bu gemiyi? Bunu niye verdi benim elime ya? Ben ne yapacağım bunu? Ya buraların her yeri kapalı ya. Buraya baktık zaten. Bunu nereye de koyacağız? Burada bir şey vardı. Bir dakika neredeydi o? Hah. seksen altı doksan bir mi? seksen altı doksan bir nerenin şifresi lan? seksen altı doksan bir. Buradan mı basacağız acaba? Ha dur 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 dur. Bir dakika bir tane daha buldum herhalde. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Dur. Sarı, kırmızı, yeşil, mavi. Ah aha ya. Abi kafam çalışıyor ya. Burada ne yapacağız? Çabuk göster yoksa şu adam gelecek şimdi. Ha plak mı? Plak mı lazım? Lan plağı nereden bulacağız ya? Bir yere giriyoruz, bir tarafı hallediyoruz, bir tarafı hep eksik ya. Buralarda bir yerde. Buraya gel oğlum, ne kadar gittin? Bekle. Biraz aşağıdan ha tamam. Gitme gel. Hah ver şu plağı. Neredesin hacı? Tamam iyi. Adam bir yere gitti ama nereye gitti? Bir ara kayboldu. Bak kapıya sıkışmış mal. Baka girdik ya sen orada. Aç bakayım ver. Çok sağ ol, çok sağ ol, çok teşekkür ederim. İyice ses yaptın. Şimdi millet komple gelecek bana. İyi ses yaptın. Eline sağlık. Hani ne, ne oldu? Ben boşa mı taktım bunu? Oğlum ne yapacağım ben? Bu boş değildir herhalde. He tamam bir dakika gel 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 gel. Çık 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 üstüne çık. Tamam şimdi gördüm dur. E oğlum bu geri aynı yere geldi. Yani o kadar döndük dolaştık. Aha burada bir şey var. Tamam. Arkadaşlar sakiniz. Adam baka girdi. Mal kapıda kaldı. <laughs> O yüzden istediğim gibi rahat rahat gezebilirim şu an. Çok rahat. Böyle daha rahat. Güzelmiş. Ya bunu buranın değil miydi? Bunu ne yapacağım oğlum, bana verdi bunu. Saatim falan. Allah Allah. Nereye takacağım? Aa orada bir kapı var. Tamam ya bunları buraya koyacakmışız tamam. Şunu kırabiliyoruz mu lan? Kıramıyor. Yok kırılmıyor. O zaman bizim buraya daha bir birkaç tane daha şey bulmamız lazım. Bir parça. Birkaç tane daha parça lazım. Aha aha yukarıda kupa var. Oğlum buraya nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım? Öyle yetiş. Hah tamam çok iyi. Lan lan düşme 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 düşme. Düşme. Hah tamam. Ver kupamı. Ver kupamı baba. Tamam çok güzel. Neredeydi lan? Bu kupayı da koy. Buraya onun altı yuvarlak. Dur lan dur. Bunun altı buraya. Bu da buraya. Fark. Bunun üstü de mi var lan? Ne nasıl? Bunun üstüne nasıl? Buradan çıkabilir. Lan nereye girdik oğlum? Dur. Lan dur. Bu tarafa gir. Bir dakika dur dur. Hemen çıkacağım. Aa buradan şuradan hop atla. Tamam. Neyi var burada?
Nereye geldik? Bir yerlere gidiyoruz ama dur bakayım. Levye mi lazım? Levyeyi nereden bulabilirim? Oğlum benim levyem vardı ya. Allah Allah. Ha ha ha. Bu da niye bu? Güzel levye de iyi denk geldi. Aç şunu. Aç. Tamam, kestik enerjiyi. O zaman şu kesin açılmıştır. Dur. Neredeydi lan bu? Ha ha, burada burada. Tamam, bunu da aç. Bunu bunun yeri neresi? Burası. Başka kaç tane kaldı? Bir tane kaldı. O bir tane de nerede? Bir girmediğim yer şura kaldı. Neresi orası? Şuradan bakalım. Bir girmediğim yer burası kaldı. O da burada bir yerdedir kes. Orayı da nasıl açacağız? Baba baba şimdi aklıma geldi. Dur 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 bak bak bak. Bizim kullanmadığımız bir tane şey kaldı. Şurada bir sayı bulduk tamam biz. Neydi o? sıfır seksen altı doksan bir. Bak bir bu kaldı bizim. Kesin burada bir kesin bir tane kasa var. Burada bir yerde kasa olması lazım. Bu sayı boş değil bak. Burada bir yerde kasa lazım. Ah lan beni gördü ama. Çalışıyor mu? Çalışmıyor ya, tamam adam bozuldu. Bozuldu. Adam bozuk, çalışmıyor. seksen altı doksan bir altı doksan seksen altı doksan bir. Nerede bu kasa ya? Burada bir yerde bir tane kasa var. Nerede kasa? Lan adam gelmiyor zaten peşimden. Kaldır şu ünlem işareti. Beni uğraştırma. Nerede bu kasa? Abi kasa yok, çıldıracağım ya. Nerede kasa ya? Bakmadığım yer kalmadı. Bütün odalara baktım. Burada bir yerde mi? Yok. Oğlum nerede bu kasa? Abi bir kasamız kaldı. Bize bir kasamız lazım. Ama bu nerede bu kasam? Benim gözüm mü kör ya? Ben kör müyüm arkadaşlar? Oğlum kasa yok ya. Ay anasını arvadını, kasa yok. Bura ne lan? Aa, oradan bu tarafa geç. Bu kablo niye? Bu kablo niye? Bu da bir işe yarıyor mu lan? Buradan çıkabilir miyim? Hah tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi çözdüm olayı. Tamam şimdi çözdüm olayı. seksen seksen altı doksan bir. Tamam ver baba, bir bu kaldıydı. E biz bunu yaptıktan sonra şurası gene boş kalıyor ki. Şu Ha tamam lan tamam. Bunu da oraya takacağız. Tamam ver. Ver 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 ver. Şimdi kafa daha özür dilerim arkadaşlar. Yani daha ben yeni çözdüm olayları. Yeni oturdu kafama. Çevir bakayım. Çevir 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 çevir. Ben mi durduracağım oğlum? Ha ben durduracağım. Anahtarı aldık. Ben uğraştırıp uğraştırıp duruyor. Oradan oraya gönderip gönderip var ya. Bu anahtarı da al. Aa, tamam ya. Bir sonraki bölümde de o adamın hakkından geleceğiz. Tamam mı? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.